17 Ağustos 1999'da Türkiye'de bir deprem oldu. Gölcük merkezli. Biz o zaman Bursa'daydık. Çok şiddetli bir şekilde deprem hissettik. Ve binlerce insanımız öldü. Çok büyük yıkımlar oldu. Biz depremi yaşadık, kalktık depremin şiddetinden, sarsıntısından. Şöyle bir şey oluştu zihnimde, artık dedim buraya kadar. Dedim artık herhalde ömrümüz buraya kadar. Yani hayattan ümidimi kesmiştim yani. Şöyle duvara doğru yaslandım. Ev bir sallanıyor böyle. Alttan sanki birisi yumruk vuruyor gibi böyle. Ev bir hopluyor. Bir taraftan da öyle titriyor ev. Sallanıyor. Yani o anda ne yapabilirsin ki? Çaresizlik. Sonucu bekleyeceksin yani. Kimseyi düşünemiyorsun o anda zaten. Sadece kendin yani öyle donup kalıyorsun. Neyse elhamdülillah yaşayacak ömrümüz varmış. O gece öyle atlatıldı. Ertesi günü iş yerinde herkes tabii bunu konuşuyor. Ne konuşacak başka? Arkadaşım bir tanesi dedi ki ya dedi o sallama anında dedi kalktım dedi hemen hızlı bir şekilde. Küçük çocuğu varmış yatakta. Onu aldım dedi koşarak merdivenlerden aşağı inmeye başladım dedi. Merdivenlerden aşağı inerken bir gariplik oldu dedi. Baktım elimdeki çocuk çok hafif geldi dedi bana. Bir baktım dedi elimdeki yastık. Yani o korkudan, dehşetten dolayı çocuk yerine yanlışlıkla yastığı alıyor ve haber bile olmuyor yani.
Çocuğa ne olmuş?
Sonra çıkıp geri çocuğu geri alıyor. Tabii yıkım olmadı. Sallantı. O sallanma bile insan perişan ediyor. Evin çökeceğini düşünün yani. Biz öyle bekliyoruz. Ev başımıza çökecek, onu bekliyoruz. O noktadayız yani. Yani artık ondan sonra ne olur Allah bilir. Ki elhamdülillah bir şey olmadı. Şimdi bunu niye örnek olarak verdim? Yani bir depremin sarsıntısında bile insanın düştüğü hale bakın. Öyle bir korkuya kapılıyor ki çocuğunu bilemiyor, göremiyor da çocuk yerine yastığı alıp aşağı iniyor. Görüyor musunuz? Bir deprem bu sadece. Ya kıyametin depremi, ya kıyametin depremi. Hangi bir dünyalık depremle ölçebiliriz ki? Dünyadaki bütün depremleri toplasanız <laughs> oradaki olacak olan hadisenin yanında hiçbir şey değildir yani. Ve insanlar bunu yaşayacaklar.